Siyah, bir renk mi? Bir boşluk mu? Bir yokluk mu? Siyah, zıtlıkların gölgesindeki renk. Siyah, her şeyi ve hiçliği barındıran bir paradokstur. Hem hüzünlü hem de umutlu, hem korkutucu hem de cezbedici. 32 bin yıl önce Şove mağarasında insanlığın ilk sanat eserleri siyah ile var oldu. Siyah, imgenin bedeni oluverdi. Kömürle çizilen hayvan figürleri doğanın en temel renginde hayat buldu. Siyah, fotoğrafın ilk adımıydı. Siyah biçimlere, formlara dönüşüyor, beyazın üzerinde zamana akıyordu. İlk ses kayıtları siyah vinil plaklar üzerinde yankılandı. Gutenberg'in matbaasında harfler siyaha büründü, bilginin ışığı dünyayı aydınlattı. Siyah, endüstride seri üretimin ilk adımıydı. Henry Ford'un en hızlı kuruyan renk diye tercih ettiği siyah, ilk arabalara hayat verdi. Okullarda ilk harfleri kara tahtadan öğrendik. Siyah bize okuma yazmayı öğretti. Siyah, bilimde bir renk, sanatta ise bir ifadeydi. Gelin şimdi arkamıza yaslanıp ışıkları söndürelim ve siyahın gizemli dünyasını keşfetmeye başlayalım. Siyah, renklerin oksimoronu. Oxymoron, birbiriyle çelişen ya da tamamen zıt iki kavramın bir arada kullanılmasıyla oluşan ifadedir. Birkaç örnek verecek olursak, orijinal kopya, özel halk otobüsü, paylaşılmış yalnızlık, sabit değişken, gecenin aydınlığı, kaotik düzen, muhafazakar devrimci, sessizce haykırmak gibi. Siyah, hem her şeyi hem de hiçliği barındıran, hem hüzünlü hem de umutlu, hem korkutucu hem de cezbedicidir. Bir yandan karanlığın soğukluğunu ve bilinmezliğini çağrıştırırken, diğer yandan sınırsız gücü ve sonsuzluğu simgeler. Birçok dinde evrenin başlangıcı karanlıkla örtülüdür. Bu sonsuz karanlık, kaotik ve biçimsiz bir boşluktur. Bir bebek için de öyle. Anne karnında uyuyan bir bebek de kendi karanlık evreninde büyür ve olgunlaşır. Karanlıkta ilk kalp atışı ile yaşam başlar. Anne karnında karanlığın içinde büyüyen bebek doğumla birlikte ışığa kavuşur. Fakat ilk başta siyah ve beyazdır tüm dünya. Bebeğin retinası ve beynindeki görme merkezi henüz tam olarak gelişmemiştir. Bu nedenle dünyayı siyah ve beyaz tonlarda algılar. Ancak bu siyah beyaz dünya sonsuza kadar sürmez. Renkli görme yeteneği çok hızlı gelişir. Doğumdan bir hafta sonra kırmızı, turuncu, sarı ve yeşil renkleri görmeye başlarız. Mavi ve menekşe rengi fark etmemiz biraz daha zaman alır. Gözler son kez kapandığında ise yaşam son bulur.
Yaşam belki de iki karanlık arasında misafir olduğumuz renkli bir karnaval yeridir. Ölüm yeni bir bilinmezlik, karanlık ise o geçişin kapısı ve başlangıcıdır. Şöve Mağarası. Fransa'nın güneyinde zamanın akışına direnen bir mağara saklıdır. 32 bin yıl öncesine uzanan bir geçmişe tanıklık eden bu mağaranın duvarları tarihte ilk kez siyahın kullanıldığı yer olma özelliğini taşır. Kömürle çizilmiş 442 hayvan figürü. Siyah ilk renk değildir. Siyah, karanlığın ve bilinmezin gölgesinde doğan duyguların sesidir. Bu mağaranın duvarlarında insanlığın ilk hissettikleri yankılanmaktadır. Korku, kaygı ve keder. Siyah antik Mısır'da yas ve ölümün rengi olarak saygı görür. Ruhun sonsuzluğa geçişini simgeler. Orta Çağ'da ise cadılarla, şeytanla özdeşleştirilir. Korkunun ve bilinmezin bir sembolü haline gelir. Romantik akımın etkisiyle ise melankoli ve asilliğin rengi olarak karşımıza çıkar. Sanatçıların ve yazarların eserlerinde duyguların derinliğini yansıtır. Karanlık gökyüzü, yıldızların en parlak dans sahnesidir. Siyah, gecenin gizemini taşır. Karanlığın derinliklerinde umut ve yeni başlangıçlar yatar. Siyah, ruhun rengidir. Gizemli, derin ve sonsuzdur. Punk ve rock gibi alt kültürlerde asi ruhun ifadesi olur ve günümüzde modanın vazgeçilmezi, zarafetin ve gücün timsalidir artık. Siyah her şeyin en zarif rengidir. Her şeyi güzelleştirir ve kusurları örter. Siyah, her şeyin başlangıcı ve sonudur. Her şeyi emer ve hiçbir şeyi yansıtmaz. Renkler, ışığın nesnelerden yansıması ve gözümüze ulaşması sonucu oluşur. Nesneler ışığın bir kısmını yansıtırken bir kısmını da yansıtmaz tutar. Gözümüze ulaşan yansıyan ışık, farklı dalga boylarına sahip olduğu için farklı renkler olarak algılanır. Yani renkli olan nesneler değil, ışıktır. Örneğin kırmızı bir elmanın kırmızı görünmesinin sebebi, elmanın diğer bütün renkleri tutup sadece gördüğümüz kırmızıyı yansıtmasından dolayıdır. Ancak siyah ve beyaz bu ışık oyununun zıt uçlarını temsil eder. Bu kareyi siyah görmemizin sebebi bu karenin üzerine düşen ışığı yansıtmadığı içindir. Siyah hiçbir şeyi yansıtmaz. Her şeyi geride tutar ve biz siyahı görürüz. Bu karenin beyaz görünmesinin nedeni ise üzerine ışık düştüğünde hepsini yansıtması ve dolayısıyla beyaz görünmesidir.
Yani renk olduğu şey değil, verdiği şeydir. Bu prensip sadece rengin değil, bizzat yaşamın kendisidir. Her duygu farklı bir renkte kendini gösterir. Tıpkı renklerin ışığı yansıtması ve tutması gibi biz insanlar da duygularımızı yansıtır ve içimizde tutarız. Renklerin ışıkla olan dansı gibi duygularımız da ruhumuzda bir oyun oynar. Sevgi, öfke, hüzün, neşe. Bu renklerin dansı hayatımızın aynasıdır. Etrafımıza sevgi yayarsak insanlar bizi sevgi dolu biri olarak görecektir. Sevgi dolu bir kalbe sahip olduğumuzda insanlar bunu hisseder ve bize karşı sevgi ve saygı duyarlar. Eğer biz etrafımızdan tüm sevgimizi geri çekersek, içimiz ne kadar sevgiyle dolup taşsa bile insanlar bizim öyle olduğumuzu anlayamayacaklar ve farklı düşüneceklerdir. Verdiğiniz şey sizsiniz. Siyah, sizsiniz. Karanlığınızda sakladığınız ışığınız, hüzünlerinizde gizlediğiniz neşeniz, isyanınızda sakladığınız sevginiz. Siyah, sizsiniz. Kendini keşfetmeyi bekleyen sonsuz bir evren. Siyah, her şeyin ve hiçliğin rengi. Varlığın ve yokluğun, ışığın ve gölgenin, iyinin ve kötünün dansıdır. Siyah, korkmak değil, keşfetmek içindir. Siyahın karanlığında kaybolmak yerine, içinde saklı olan ışığı bulmak için cesaretiniz varsa, bu renk size sonsuz bir dünya sunacaktır. Siyahın ışığı sizi aydınlatsın, gölgesi sizi korusun.